Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ertuğrul. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra YouTube videosuyla evet karşınızdayım. Uzun süredir video çekmiyordum. Nedenini inanın ben de bilmiyorum. Yani üşengeçlik de olabilir, kulaklığımın olmaması da olabilir. Telefon kulaklığım yok, ondan telefondan video çekemiyorum arkadaşlar. Ekran kartım da bozuldu arkadaşlar, o yüzden ne video çekemiyorum bilgisayardan. Neyse şimdi arkadaşlar ETS 2'de 45 tonluk bir Ikea'dan yüksek teknolojili malzeme taşıyoruz arkadaşlar. Normalde 100 tonluk bir malzeme taşıyacaktım. Sonra böyle bunu gördüm, hoşuma gitti, bunu aldım. Bakalım süreceğiz. Yani uzun süreden sonra YouTube'da video çekmenin heyecanı var arkadaşlar üzerimde. Yani kanalımız gelişmiş arkadaşlar. 350 abone falan olmuş herhalde. Hatta bakalım hemen. Şu anlık arkadaşlar videoyu çektiğim tarih itibariyle 367 abonemiz var arkadaşlar. Abone olun, destek olun, köstek olmayın. Şimdi arkadaşlar arabanı anam konuşamadım. Aracımız Volvo'nun Volvo FH Globetrotter X Large arkadaşlar. Siz bunu Volvo'nun galerisine en sona giderek bulabilirsiniz. Arabamızın, abi ben konuşamıyorum, biraz kitap okumam lazım arkadaşlar. Okuyorum da yetmiyor herhalde o kadar. Neyse. Arabamızın her şeyi full. 45 ton zaten o kadar fazla büyük değil bence arkadaşlar. Bu araba 100 tonu bile taşıyor. Ben zaten bu yüzden bu arabayı aldım. Yani 100 tonu taşıyabilen tek araba bu. Yani bir tane Scania var. 4000 beygir. Yani araba tamam hızlanmasına hızlanıyor ama araba yere yapışıyor. Sürekli sekiyor. Sonra Mercedes var bir tane, o da böyle at gibi sekiyor böyle. Atın üstüne hiç gittiniz mi bilmiyorum arkadaşlar ama o da o şekilde çok sekiyor. Ondan dolayı bu bayağı iyi yani. Yani buranın girişini biraz farklı yapmışlar arkadaşlar. Neresi giriş neresi çıkış bilemedim. Şuradan çıkacağız. Evet, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Oğlum nereye çarptım ben? Aa, bu buradan çıkmaz ki. Arkadaşlar ben bunu nasıl çıkartacağım? Abi çok kocaman. Bu benim aklıma gelmedi işte arkadaşlar. Çok güzel. Ulan oğlum. Dorse hasarı da yapmak istemiyorum arkadaşlar ama bu buradan çıkmaz. O zaman F7'yi arıyoruz, bizi Paris'e götürsün ya. Vallahi uğraşamam arkadaşlar. Zaten yanlış tarafa da girmişim. Boş verin, Paris'ten gidelim biz.
Bu aralar arkadaşlar sadece Euro Truck Simulator 2 oynuyorum ve LoL videosu çekemiyorum. Bir çekmeyi denedim de video da çok kasıyor. Kendi oyunum da çok kasıyor. O yüzden hiç oynanmaz. Başka daha düzgün bir oyun yok zaten arkadaşlar bende. Oynamayı sevdiğim daha doğrusu. Bu aralar sırf ETS 2 videosu gelebilir yani. Arabamızın hasarı varsa bir hasarını... Ulan F8 enter ya. Servis. Onar. Bu kaç tonluk? 45 tonla bile arkadaşlar ağır yük falan dedi. Yani bu ne kadar ağır bir... Oo. Bunun bu tarafları da dönüyormuş arkadaşlar bak. Bak. Dorsenin. Dönmüyor muymuş lan? Dönmüyormuş arkadaşlar. Tamam, yanlış bilgi, pardon. Araba dönmüyor mu, bana mı öyle geliyor? O kadar keskin dönüş yapınca birazcık sıkıştık arkadaşlar. Sesimizi atalım. Umarım video kasmıyordur arkadaşlar bu arada. Zaten fazla kastıysa izlenmeyecek derecede atmamışımdır büyük ihtimal. Şimdi şuradan şu şekilde çıkarsak, bir değil kardeşim, iki. Tamam, baya baya kurtardık arkadaşlar. Bu nasıl yüksek teknolojik malzeme, ben onu çözemedim. Yani ağırlığından ziyade geniş olduğu için birazcık yolu kapatacağız. Dur oğlum, ne çıkıyorsun öyle hemen? Oğlum oyun niye bu kadar kastın? 8 FPS ne kardeşim? Arkadaşlar ekran kartınızı yakmanın sorunları ve şu fren gücünü birazcık düşürelim. Abi frene bir basıyorum, çat diye araba duruyor arkadaşlar. Yüzle giderken bile bu oluyor yani. Az bir şey yani, önümdeki hızlı gitmiyor arkadaşlar. Bende bir sorun yok yani. Bu sefer de bunu düşürdüğüm zaman yani istediğim bir yerde durmak istediğim zaman olmuyor yani arkadaşlar. Anlatabildim mi bilmiyorum. Oğlum bu nasıl kocaman büyük lan? Birazcık şurayı kullanabiliriz. Kendime o konuda izin verdim arkadaşlar. 6 ile araba kaldırmaya çalışıyormuşuz. Tamam. Evet şimdi. Lan kardeşim çat diye frene koyma işte.
Evet arkadaşlar döndük. Hop hop dön bakayım. Arabanın içinde olmadım mı arabayı kullanamıyorum arkadaşlar ya sesinden. Sesini duyamadığım için veya sesinden değil. 525 kilometre herhalde bunun tamamına gitmeyiz arkadaşlar. O zaman çok uzun ve sıkıcı olur. Ben de çok boş yapıyorum biliyorsunuz. Abi nereye çarpıyorsun? İşte dönerken falan bunları. Ya arkadaşlar bir de ben yanlışlıkla Steam atölyesinden bir dorse skin'i indirdim. Durex'in garip garip şeyleri çıkıyor. Bekle çarpma, çarpma döverim seni. Bak bak bak. Dorse hasar nereye çarptı oğlum? Abi ya sıkışacağın yerim ben içinden geçeyim. Aha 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 ona çarpmadı. Güzel lan. O dorsenin arkasının dönmesi bir işimize yaradı arkadaşlar. Bunun üstünden çıkacağız. Abi şunu bir otomatiğe almak istiyorum ya. Kullanamıyorum. Evet arkadaşlar. Video çekmeyi de özlemişim ya gerçekten. Yani video çekmeyince bir boşluk oluyor arkadaşlar. Onu hissedebiliyorum. Gerçek otomatik yapalım. Yani bu Volvo ya da Mercedes'te arkadaşlar bir böyle motor şeyi diyeyim. Moda bulabilirsem atacağım abi, çok iyi oluyor arkadaşlar, bak deneyin. Steam atölyesinden indirebilirsiniz. Ben internetten indirdiğim modları da yapamıyorum yani, olmuyor mesela. Şimdi yeni bir çok uzun bir dorse şeyi indirdim modu. Abi atıyorum olmuyor. Yani herhalde onun için farklı bir mod lazımmış. Bayağı bir uzun ama dorse. Bir de 85 ton. Onu attım, o gelmedi arkadaşlar. O gelseydi onunla çekirdik. O eğlenceli olurdu. Neyse ne diyordum? Steam atölyesine indiriyorum arkadaşlar. Siz böyle istediğiniz bir mod varsa Steam atölyesine girin. Euro Truck Simulator 2'yi bir arayın ilk bir işte. Ondan sonra orada işte atıyorum Mercedes-Benz bir şeyler yazın arkadaşlar. Sonra dorse şeyi olabilir. Ama onları İngilizce yaratmanız gerekiyor. Hop şuralara bir taraflara çarpmayalım aman. Aman aman hocam. Aman hocam. Zaten bu aralar birazcık Paris garajımızın, yani benim de bulunduğum garajın mali durumu biraz kötü. Yani bir ara düzelttim arkadaşlar ama ben biraz fazla hızlı gidiyorum. Yani normalde atıyorum 1000 kilometrelik yolun 900 kilometresini çok iyi geliyorum. Abi sonra bir yer geliyor. Son 100 kilometre kala, 50 kilometre kala bir çarpıyorum. Dorse hasarı 70, araba hasarı %30, 40, 50, 60.
Olunca tabi dorseden para kazanamıyorum. Üstüne bir de arabayı yaptırıyorum arkadaşlar. O yüzden mali durumlar birazcık çıkmaza girebiliyor Paris garajımızda. Ama işte düzgün yine araba kullansak bir şey olmaz herhalde. Araba bayağı akıyor arkadaşlar. Volvo iyidir. Ama direksiyon ayarlayalım. Bir tane geri, bir tane F, bir tane de V yapalım. Tamam. Volvo seviyordum da böyle sonra Mercedes-Benz'e kaydım. Mercedes-Benz'i de sevmemeye başladım. Scania'ya kaydım. Scania'dan sonra MAN'a kaydım. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu oyuna benim tırlar ne bileyim hoşuma mı gitmiyor veya ben düşük FPS'te oynayınca böyle hiçbiri mi hoşuma gitmiyor? Olabilir yani arkadaşlar. Orada niye olmaz yani. 10 FPS oyun oynuyoruz arkadaşlar sonuçta şurada. İnşallah video kasmıyordur ya. Az bir şey de olsa vallahi kasmasın arkadaşlar. Araba 12 vites oluyor en fazla. Yani 16 vitesler bence daha iyi. Mercedes'in o kullandığım arabası mı diyeyim. Abi bayağı akıcı akıcı. Lan oğlum ne yapıyor? Abi şu bu nasıl dönüyor abi yani? Kardeşim yolu bu kapatacağım, kusura bakmayın. Geç bak, geç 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 geç. Oo. Ya kardeşim ben şunun dönmesini test ediyordum. Şimdi buna göre dönüyor mu? Aa bu buna göre. Aa arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bak bak buna göre dönüyor arkadaşlar bak. Abi şu anda bu bilgiyi öğrendim ya. Dünyanın en mutlu insanı benim arkadaşlar. Uzun olunca tabi arkandan toparlanması için arkadaşlar arkadan dönüyor yani bilgi. Genel kültür arkadaşlar bunlar. Hiç ETS 2 videosu çekmesini bilmiyorum ya. Ama arkadaşlar yakında güzel videolarla geleceğim yani. ETS 2 için. Geç bakayım kardeşim, geç geç geç. Ben şu sağ şeride geçeyim. Yani mod olsaydı modun linkini aşağıya koyardım ama koyamayacağım. Çünkü mod çekmiyorum, onu unuttum. Buradan mı dönüyoruz lan? Ya o telefon bir sus kardeşim ya. Allah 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 Allah. Böyle dışarıdan sürelim arkadaşlar birazcık. Oğlum bu koskocaman bir peynire benziyor lan. Nasıl yüksek teknolojik cihaz? Abi iPhone taşıyorsak kapalı şeyde taşıyalım yani. Yuvarlak kutuda iPhone mu taşınır?
Şuradan F2'den bir tane daha aç. Emniyet şeridini de kullanalım arkadaşlar. Kullanalım. Sol şeridi tıkamayalım ya. Zaten bizden geçemeyecekler o kadar fazla. Aa, sıçtık lan. Biz burada nasıl geçeceğiz? Aa, oradan hiç geçemiyoruz zaten. Abi buradan sığar mı? Abi buradan sığsa da şey çok ya. Abi sığmaz ki. Kardeşim enter enter da. Bunun üstüne mi geçti? Böyle geçmeye çalışsak birazcık şu taraftan. Abi geçmezse de zorlamak istemiyorum ya. Abi çok zorluyor. Geniş ya, bayağı geniş hem de. Hop hop hop, ne oluyor? Tırın önü yamuldu lan. Biraz geri gidelim. Bir tık geri, bir tık geri. Tamam. Bu zorlu yoldan cidden hiç hasar almadan çıkabildik mi yani? Fazla zorlamayalım arkadaşlar. Nereye takıldık abi? Buna değil, buna takıldık. Birazcık şöyle gelsek. Abi yine mi takıldık cidden? O zaman Paris'e de götürme be. Abi ya. Arkadaşlar neyse. Bu videonun burada sonuna gelelim. Ben bunu buradan geçiremeyeceğim. Zaten bir 10-15 dakikada olmuştur herhalde. Fazla uzatmanın bir mantığı yok. Yani bunu götürürüz herhalde. Burada sıkıştığımız gerçekten çok kötü oldu. Neyse ben buna uğraşırım arkadaşlar birazcık.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve açıklamadaki sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz videolara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Abone olun. Yeni videolarda bekleyin. Zili de açın. Kendinize iyi bakın.